Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Cebrail aleyhisselam bana gelip dedi ki, İstediğin kadar yaşa, sonunda öleceksin. İstediğin şeyi yap, karşılığını göreceksin. İstediğini sev, ondan ayrılacaksın. Bil ki müminin şerefi gece namazı kılmada, izzeti de kimseden bir şey istememesidir. Zekatınızı vermekle mallarınızı güven altına alınız. Hastanızı sadaka ile tedavi ediniz. Bela ve musibet dalgalarını dua ve niyazla karşılayınız. İnsanın Allah'a en yakın olduğu an gece yarısıdır. Eğer Allah'ı zikredenlerden olabilirsen ol. Her kim dünyada eli darda olan borçlusuna kolaylık sağlarsa, Allah da ona dünya ve ahirette kolaylık sağlar. Her kim yalan yere yemin eder de bir din kardeşinin malını koparırsa, cehennemdeki yerini hazırlasın. Allah Teala der ki, biri diğerine hainlik yapmadıkça iki ortağın üçüncüleri benim. Biri diğerine hainlik yapınca aralarından çekilirim. Doğru ve güvenilir tüccar, peygamberlerle, sadıklarla ve şehitlerle beraber haşrolunur. Her kim dar zamanında duasının kabul olmasını istiyorsa, bol zamanında çokça dua etsin. Her kim duaya devam ederse, Allah onu bütün sıkıntılardan kurtarır, darlıktan bolluğa çıkarır ve ona ummadığı yerden rızık verir.